Her yoğun kanama tehlikeli değildir ama ne dedik? yüzde yirmisinin altında problem var. İşte ikinci ay, üçüncü ay böyle gidiyorsa altta bir hastalık var. Bu hastalığı tedavi etmeden kanaman düzelmeyecek. Ya da aslında bu kanaman alttaki hastalığın bir uyarıcısı. Doktora git, hani onu bir göster, ne var ne yok bunu çöz anlamına geliyor. Adeta senin için bir hediye yani, sana söylüyor ki bir problem var. O yüzden eğer kanaması bir aydan daha fazla uzunsa, böyle çok fazla kanıyorsa, halsizse evet doktora gitmeli.
Peki şimdi bazı evli bayanlar spiral takıyor. Normal kanamadan yoğun kanamaya geçebiliyor. Peki böyle bir durumda ne yapmaları gerekiyor?
Spiral evet kanamayı arttıran bir şey. Özellikle şöyle düşünmek lazım. Yani spiral dediğimiz şey yabancı bir cisim. Vücudumuzun bir dokusu değil. Bir plastik metal karışımını bir vücuda koyuyorsunuz. Tabii ki vücut buna bir reaksiyon verecek. Kanama çok miktarı fazlaysa, artık hastayı rahatsız ediyorsa, aylarca devam ediyorsa bunu anormal kabul etmek lazım. Spiralle de olsa anormal kabul etmek lazım. Şunu özellikle şurada belirteyim. Spirallerin bir hormonlusu var, bir hormonsuzu var.
Onu soracaktım size.
Heh, yani evet.
<chuckles>
Şimdi hormonlu spiralde ilk üç ay düzensiz kanama bekliyoruz. Yani hormonlu spiral takıyor. Hasta damlama şeklinde. Mesela bir hafta kanıyorsa on gün, on beş gün uzayan kanamaları görüyoruz. üç aydan sonra azalır. Hatta bazı çoğunlukla da hormonlu spiral kullanan hastalar da bilir. Adetten tamamen kesiyorlar. Bunun döngüsü budur. Hormonsuz spiralde, eskiden bakırlı spiral dediğimiz spiralde ise böyle üç aylık bir süreç yok.
Evet.
Takıldıktan sonra kendini belli eder. Düzenli mi gidecek, düzensiz mi gidecek, çok mu kanayacak, az mı kanayacak? bir iki ay sabretsinler. Eğer çok fazla kanıyorsa sonuçta kan nedir bizim için gerekli bir şey. O yüzden de çıkartmak lazım. Onu da kaybetmemek lazım.